Çocuklar ne yapıyorsunuz? Oyun mu oynuyorsunuz? Aa, basket mi atacaksın yoksa Caner sen? Oo, Can yine bugün çok güçlüsün. Hadi bakalım basket atar mısınız? Basket potasını bana çevirin ama, basket potasını bana çevirin. Öyle yapmayın ama çocuklar.
Ben kaldırırım.
Yine yaramazlık peşindesiniz bugün. Hadi bakalım birazcık basket atın. Eliz sen mi atacaksın basket?
Evet.
Aa, arkadaşlara merhaba demeyi unuttuk. Bir merhaba deyin ilk önce.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba çocuklar. Hadi basket atın bakalım birazcık.
Basket gidiyor.
Olmadı Can. Tekrar dene. Aferin sana, aferin sana. Eliz sen de mi atıyorsun? At bakalım. Aferin benim kızıma. Bu çocuklar yine bugün çok yaramaz olmuşlar ya. Aa, ne yapacaksın Can o kovaları? Aa, içine oturdu Can kovaları. <laughs> Caner sen ne yapıyorsun?
Arkadaşlar bana bakın.
Aa, ne yaptı? Arkadaşlar Can kovanın içinden çıkamıyor. Çocuklar sizinle bir oyun oynayalım mı?
Evet.
Haydi bakalım basket potasını tam halının ortasına getirin.
Hop. Şöyle gidelim tamam.
Dikkat et kardeşlerine çarpmasın. Tamamdır. Çocuklar şimdi basket potasını ortaya koyduk. Ben size müzik açacağım. Müziği kapattığımda kim şu basket potasının siyah olan yerine ilk önce ayağını değdirirse oyunu o kazanacak.
Anne buraya bak.
Oyunun da
Anne baba.
ödülü ne biliyor musunuz çocuklar?
Anne.
Dondurma. Ya. Haydi bakalım oyunumuz başlasın. Onu ortaya getirin tekrar, yaramazlık yapmayın.
Tamam.
Ben 1 2 3 deyince müziği açacağım. Müziği durdurduğum anda kim basket potasına çıkmış olursa 3 defa o oyunu kazanmış olacak. Hazır mısınız çocuklar?
Evet. Bunu derdim.
Evet. Bakalım ilk önce... Yok, basket potasına değmek yok ama. Müzik çalarken basket potasına değmek yok.
Evet.
Aa, bakalım kim kazanacak? Eliz sen de mi oyuna katıldın ya? Ama sen küçüksün kızım.
Ben de üstten gidiyorum.
Hayır, basket potasını ellemek yok çocuklar. Bakalım kim kazanacak? Dondurmayı kim hak edecek?
Ben.
Aa!
Düştün düştün, dikkat et. Evet, birinciyi Can kazandı. Haydi bakalım. 3 kere tekrarlayacağız. Şimdi ikinci turumuz başlasın çocuklar. Ben 3 dediğimde müziği çalıştıracağım. Ama ilk önce şu basket potasını tam halının ortasına getirin çocuklar. 1, 2, 3. Basket potasını ellemek yok. Kesinlikle ellemiyorsunuz.
Ay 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 ay. Anne kapat.
Orasını ben bileceğim Caner ne zaman kapatacağımı. Aa, bunlar çok güzel dönüyorlar ya. <laughs> Ay ay ay, dikkat edin, düşecek ama. Hadi dikkatli olun, ben birazdan müziği kapatabilirim. Dikkat Can. Potayı ellemeyin, potayı ellemeyin.
Ben de.
Ay yine Can kazandı ya. Hay Allah, son turu yapalım mı, son tur?
Hayır, iki tur.
Bir daha olsun ya, çok güzel oluyor. Eğlenmiyor musunuz? Çok eğlenceli.
Son iki tur.
Son iki tur mu olsun?
5.
İki tur olsun bakalım o zaman. Haydi çocuklar, başlıyorum. 1, 2, 3.
Arkadaşlar
Kardeşinize dikkat edin. Ay Eliz yoruldu arkadaşlar.
bir var.
Yavaş çocuklar.
Bir
Caner kazandı, Caner. Tamam Caner, sen kazandın. Anneciğim ben gördüm, sen kazandın. 2 Can ve 1. Anneciğim dikkatli olur musun ama? Kardeşlerine gelebilirdi o.
Evet.
Haydi bakalım, şimdi bir daha yapıyoruz. Eşit olursa bir tur daha. Hazır mısınız çocuklar?
Evet.
1, 2, başla.
Biraz
Anneciğim kaldırın onu. Sizi yaramazlar sizi.
Biraz.
Ama oynamam. Böyle yaparsınız, sizinle oyun oynamayacağım bir daha. Müzik kapandı çocuklar. Evet arkadaşlar, oyunumuzu Can kazandı. Ama daha dikkatli olmalısın Cansın. Haydi bakalım, bir arkadaşlarınıza bay bay yapın. Çocuklar, arkadaşlarınıza bay bay yapar mısınız?
Bye bye bye.
Bay bay arkadaşlar, hoşça kalın.
Bye bye.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.